Merhabalar, Akdaş Silah Firması satış ofisimize hoş geldiniz. İsmim Metin Çankaya. Akdaş Silah Firması'nda silah danışmanı olarak görev yapmaktayım. Emekli binbaşı. Akdaş Silah Firması 1948'den günümüze kadar av tüfeği üretimi yapan Türkiye'nin sayılı firmalarından bir tanesidir. Son yıllarda hasıl olan savunma sanayi ihtiyaçlarını karşılamak üzere gerekli üretim izinlerini ve tesis güvenlik belgelerini alan firmamız savunma sanayi adına yeni nesil silah sistemleri üretmeye başlamıştır. Bugün sizlere üretmiş olduğumuz Akdaş AK-40GL 40 mm'lik namlu altı bomba atar silahını tanıtmak istiyorum. AK-40GL bomba atar silahımız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine yeni giren MPT-76 ve MPT-55'lerle birlikte yine envanterde bulunan namlu altında Picatinny ray sistemi bulunan bütün tüfeklerde kullanılabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Ayrıca AK-47 ve eski nesil G3 piyade tüfekleri ve HK-33 piyade tüfekleri için de AK-40GL bomba atar silahını bağlayabilmek adına gerekli arayüz çalışmaları yapılmış ve bu silahlara da bomba atar silahımız monte edilebilir hale getirilmiştir. Şimdi silahımızın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. AK-40GL bomba atar silahımızın çalışma prensibi namlunun her iki tarafında bulunan mandallara basmak suretiyle namlu öne doğru açılır, sola ya da sağa çevirmek suretiyle doldurulur, ortaya alınmak suretiyle kapatılır ve geriye çekilir, kurulur ve ateş edilir. Çalışma şeklimiz budur. Silahımızın şu şekildeki ağırlığı 2510 gramdır. Sadece piyade tüfeğini takarak kullanma durumundaki ağırlığı ise 1470 gramdır. Silahımız 400 metre menzile kadar atış yapabilmektedir. 200 metre mesafede 5 metre yarıçap içerisine atışları oturtabilmekteyiz. AK-40GL bomba atar silahımızla düşük hızlı bütün mühimmatlar kullanılabilmektedir. Şimdi silahımızın temel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Silahımız hem sağ hem sol kullanıcılar için çift yönlü olarak tasarlanmıştır. Silahımız hafif ve ergonomik yapısı sayesinde kullanıcıya ciddi anlamda kolaylık sağlamaktadır. Ayrıca silahımızın hem bu şekilde münferit kullanıldığı gibi namlu altına da takmak suretiyle piyade tüfeklerinde, Picatinny ray sistemi bulunan piyade tüfeklerinde kullanılma imkanı mevcuttur. Silahımız hem sağ hem sol kullanıcılar için dolduruş imkanı vermektedir. Şekilde görüldüğü gibi. Aynı zamanda silahımızın hem sağda hem de solda emniyet mandalı bulunmaktadır. İlaveten atıcının silahın dolu ya da boş olduğunu tespit edebilmesi için gördüğünüz gibi silahın her iki tarafında çift yönlü doluluk göstergesi mevcuttur. Muadillerinde 1000-1200 atım ömrü mevcutken çelikten yapılmış namlusu ile AK-40GL bomba atar silahımız 5000 atım ömrüyle ciddi anlamda fark yaratmaktadır. Gövdemizin sağ ve sol yanında ve üst kısmında bulunan Picatinny raylar vasıtasıyla nişangahımız hem sağ yana hem sol yana takılabildiği gibi ilave teçhizat da silahımıza monte edilebilmektedir. Silahımız 5 ana parçadan oluşmaktadır. Namlu komplesi, üst gövde komplesi, alt gövde komplesi, dipçik komplesi ve nişangah komplesi. Silahımızın teleskopik dipçiği alt tarafta bulunan mandala basmak suretiyle nişancının istediği boyutta ayarlanabilmekte. Ayrıca yanak dayama parçası yukarıya da aşağı hareket ettirebilmektedir. Özgün tasarım mekanik nişangahımız görmüş olduğunuz gibi 100 metreden 400 metreye kadar olan mesafelere atış yapacak şekilde taksimatlandırılmıştır. Alt tarafta bulunan maniveleye aşağı doğru bastırmak suretiyle nişangahımızı istenilen mesafe değerine göre ayarlarız ve mütakiben bıraktığımızda yerine oturacak ve çıt sesi çıkartarak ayarlanmış olacaktır. Silahımızın nişan ayarının ve sıfırlamasının yapılması için arpacığımız burada görmüş olduğunuz vida bakım kitinde mevcut olan tornavida kullanılmak suretiyle gevşetilir ve istenilen değere ayarlandıktan sonra yine aynı tornavida vasıtasıyla sıkılarak sabitlenir. Nişangahımız üzerinde bulunan taksimatlar ve arpacık gez üzerinde bulunan noktacıklar fosforlu boya ile boyanmış olup silahımızın gece ve zayıf görüş şartları altında atış yapabilmesine imkan sağlamaktadır. Nişangahımızın yan tarafında bulunan vida bakım kitinde bulunan alyen anahtar vasıtasıyla gevşetilmek suretiyle silahımızın nişangahı sağ ve sol kullanıcının ihtiyacına göre çevrilebilmektedir. Silahımız görmüş olduğunuz gibi münferit kullanım tüfek şeklinde kullanıldığı gibi MPT-76 ya da MPT-55'e görmüş olduğunuz gibi monte edilerek de kullanılabilmektedir. Şimdi montaj aşamasını göstereceğim. MPT-76 silahımızı alıyoruz elimize.
Tüfeğimizin üst gövdesini Picatinny raylara, namlu altındaki Picatinny raylara bu şekilde oturtuyoruz. Tahdit vidalarını aşağıya doğru bastırmak suretiyle silahı en aşağıya kadar indiriyoruz. Aşağı indikten sonra silahı bir miktar öne iterek tam olarak yerine oturması sağlıyoruz. Vidalarımızı bakım kitinde mevcuttur vidalarımız. Bakım kitinden alıyoruz. Yerlerine yerleştiriyoruz. Yine bakım kitimizde mevcut olan tornavidamızı kullanmak suretiyle silahımızı sabitliyoruz. Silahımızın teleskopik dipçik sistemine montajını gösterecek olursak, yine bakım kitimizde mevcut olan alyan anahtarımızı kullanmak suretiyle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Yalnız bu işlemi yapmadan önce teleskop dipçiğin sonuna kadar açılmış olması gerekiyor. Bu şekilde açtıktan sonra alyan anahtarı buradaki yerine yerleştiriyoruz. Çevirmek suretiyle teleskopik dipçiğin üzerinde bulunan vidayı söküyoruz. Vidamızı söktükten sonra silahımızı dipçiği geriye doğru çekmek suretiyle ayırıyoruz ve bu şekilde sökmüş oluyoruz. Takarken de aynı şekilde dipçiği yerleştirdikten sonra tahdit mandallarını aşağıya doğru bastırıyoruz ve silahı yerine oturtuyoruz. Mandallarımızı sıkıyoruz. Son olarak da sabitleme vidasını yuvasındaki yerine takarak yine mevcut alyenimizi kullanmak suretiyle sıkıyoruz yerine. Silahımız teleskopik dipçikle bu şekilde kullanılabildiği gibi çok daha kompakt bir şekilde sadece kabza ile görmüş olduğunuz şekilde de kullanılabilmektedir. Şimdi askı kayışımızın montajını göstereceğim sizlere. Teleskopik dipçiğimizi elimize alıyoruz. Teleskopik dipçiğimizin sol ve sağ tarafındaki yuvalara askı kayışımızın üzerinde bulunan mandalımıza basmak suretiyle basitçe yuvalara yerleştiriyoruz bu şekilde. Sabitliyoruz. Aynı şekilde münferit kullanımda sadece kabze olarak kullanacağımızda silahımızı da arka tarafında bulunan yuvaya mandalın arkasına basmak suretiyle yerleştirerek askı kayışımızı sabitleyebiliyoruz. AK-40GL bomba atarımızın diğer üstün bir özelliği ise dolduruş esnasında mühimmatın aşağı düşmesini engelleyen atım yatağındaki bilyalı set sistemidir. Onu da şu şekilde gösterebilirim. Namlumuzu açıyoruz. Mühimmatımızı doldurduğumuzda namlu yukarıda bile olsa gördüğünüz gibi salladığımda bile mühimmat düşmüyor. Şimdi atışa geçiyoruz.
Silahımızı boşaltırken de yine atım yatağının kenarında bulunan oyuklar sayesinde boş kovanı çok rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. AK-40GL bombaatar silahımız Savunma Sanayi Başkanlığı ve Kara Kuvvetleri'nden gelen heyet nezaretinde ağırlaştırılmış kalifikasyon testlerini başarıyla tamamlamış olup hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetleri ve Kıbrıs Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı tarafından sorunsuz bir şekilde kullanılmaktadır. Silahımız görmüş olduğunuz çanta ile birlikte verilmektedir. Çantamızın içeriği ise silahın kendisi, teleskopik dipçiği, nişangahı, bakım kiti, kullanıcı el kitabı ve yedek parça kataloğudur. AK-40GL bomba atarımızın üretim ve Ar-Ge aşamalarında elde ettiğimiz tecrübelerle yeni nesil bomba atarımız olan AK-40GLX modelini geliştirdik. İlk bakışta da fark edeceğiniz üzere açı ayarlı dipçiğin bulunması görsel olarak aralarındaki tek farktır. Bu dipçik sayesinde nişancı çok daha rahat bir şekilde nişan alabilmekte ve atışını da aynı rahatlıkla yapabilmektedir. GL modeli ile GLX modeli arasındaki temel fark ise tetik mekanizmasının sonsuz tetik sistemine dönüştürülmüş olmasıdır. Yani bu şekilde tetiğimizi her seferinde çektiğimizde silah yeniden kurulmakta ve atışa hazır halde bulunmaktadır. Bugün sizlere tamamen yerli ve milli üretim olan AK-40GL bomba atar silahımızı tanıtmaya çalıştım. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.